Peki Rıdvan Hocam, sizin diğer robotik kodlama setlerinizden farkınız nedir?
Bizim amacımız aslında hem evlerde hem sınıflarda çocuğun kendi kendine öğrenebileceği bir set ortaya çıkarmak ve bunu başardığımızı düşünüyoruz. Amacımız 30 kişilik bir grupta sadece 3-4 tane çocuğun değil 30 çocuğun kullanabilmesini sağlıyor olmak. Bunun için hem yazılım tarafında hem donanım tarafında hem içerikler tarafında yenilikler getirdik bu anlamda setlerimize. Kullanımı çok kolay, kodlaması çok kolay ve proje üretmesi çok kolay. Şu anda YouTube'da yaklaşık 1200 tane videomuz var. Aynı zamanda 2. sınıftan 12. sınıfa kadar 308 haftalık bir müfredatımız var. Çocuk videolarımızı izleyerek oradaki yönergelere göre istediği projeyi yapabiliyor. Bunu yaparken de her projenin içinde akış diyagramı, zihin haritası ve proje sunumları ile beraber bu yaptığı projenin gerçek hayattaki karşılığını da öğrenebilmiş oluyor. Bu da bizim setleri diğer setlerden farklı kılmış oluyor.
Herkese merhaba, ben Çağatay Çakmak, bir eğitim teknolojileri uzmanıyım. Bugün Kobek Workspace'te eğitim teknolojileri video serimize devam ediyoruz. Bugün karşımda muhteşem bir CEO var ve aynı zamanda muhteşem bir girişimci. Peki kim derseniz bugün karşımda Pinoo Robotik ve Atölye Vizyon kurucusu kıymetli hocam Rıdvan Canbaz bulunuyor. Hocam normalde Pinoo'yu ben anlatıyordum.
Evet.
Bugün isterseniz Pinoo'yu anlatarak başlayalım.
Teşekkürler. Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ediyorum. 4 bölüm Pinoo'yu benden gerçekten daha iyi anlattınız aslında kısa da olsa. Bugün de ben sizlere anlatmak istiyorum. Pinoo çocuklar için geliştirilmiş bir kodlama ve robotik eğitim seti. Birçok farklı sensör ve modülle beraber geliyor. Bunlar aslında çocukların akıllarındaki projeleri geliştirebilmesi açısından çok önemli. Bizim bir sloganımız var bu arada. İcat çıkar çocuğum diyoruz. Olaylara biraz böyle farklı bakan, farklı düşünen çocuklar yetişmesinde katkı sunmak istiyoruz.
İcat çıkar çocuğum.
İcat çıkar çocuğum.
Aa, çok güzel bir sloganmış hocam.
Şimdi Pinoo ile icat çıkar çocuğum diyoruz. Burada olmayan aslında birçok ürünümüz daha var. Onlar da yine web sitemizde görünüyor. Burada en önemli avantaj tek kablo ile bütün sensör ve modüllerin kolayca renklerle ve etiketle bağlanması. Şu anda bir PIR sensörü bağladık. Ortamdaki herhangi bir hareketi algılayabiliyoruz. Bunu normalde diğer setlerle yapıyor olsaydık çok daha uzun sürecekti. Yine burada LED'lerimiz, servo motorlarımız, mesafe sensörü, toprak nem, su seviye sensörü gibi yaklaşık 20'ye yakın sensör ve modül var. Bunlarla amacımız dediğimiz gibi çocukların akıllarındaki projeyi üretime kadar Pinoo setleriyle beraber götürebiliyor olması. Bu bizim için en önemli avantajlardan bir tanesi.
Yine Pinoo Studio yazılımımız var. Pinoo Studio yazılımıyla bunlar kodlanıyor. Her sensör ve modülün bir tane blok tabanlı tuğlası var. Bununla beraber sensörlerden veri alıp bunu işleyip, aslında kodlayıp uygun algoritmayla bir sonuca bağlıyoruz. Onun sonrasında da çocuk bunu kartonlarla, 3 boyutlu yazıcılarla, legolarla birleştirerek aklındaki projeyi hayata kolayca geçirebiliyor. Yani konu sadece fikirde kalmıyor. Aslında bir ürün olarak da çıkıyor ortaya ve bu çok değerli olduğunu düşünüyoruz. Bu da zaman içinde tabii bunların hepsi bir araç. Amacımız da girişimci çocuklar yetişsin ve hayallerinin peşinde koşsunlar. O yüzden Pinoo'yu çok seviyoruz, severek büyütüyoruz ve her çocuğun bir robotik setinin olmasını hedefliyoruz.
Süper. Her çocuğun bir robotik seti olsun.
Evet.
Ama her çocuğun bir robotik seti olmasını sağlayan da bir girişimci olsun istiyoruz. Birazcık kendi hikayenizden başlayabilir miyiz?
Teşekkürler.
Yani Rıdvan Canbaz kimdir ve bu Pinoo nasıl oluştu? Bu arada adını da neden Pinoo koyduğunuzu da merak ediyorum. Bunları bir anlatabilir misiniz bizlere?
Süper. Tabii çok seve seve. Yaklaşık 17 yıl kurumsal hayatta çalıştım. 2014 gibi Maker hareketini keşfettim. Onun sonrasında işte evimizde Arduino'lar, 3D yazıcılar, robot setleri ile beraber farklı bir serüven başladı. Onun sonrasında da iş yerinden tazminatımı alarak Gebze'de küçük bir atölye kurarak başladı hikayemiz. Sonrasında kardeşim logo yazılımda çalışıyordu. Bir gün onların böyle bir ihtiyacının olduğunu duyduk. Sayın Tuğrul Tekbulut ve Leyla Tekbulut'la görüşmemiz oldu. Onun sonra da sağ olsunlar kendileri bize melek yatırımcı olarak hikayemiz devam etti. Kurtköy'de ve Ataşehir'de iki şubemiz oldu. O süreçte de kullandığımız materyalleri neden biz üretmiyoruz gibi bir soru aklımıza geldi. Ve Pinoo hayata geçti. Pinoo'nun açılımı da aslında pinler var elektronik kartların üzerinde.
Evet.
Pinler buradan geliyor. In, input, out, output. 2 O da sonsuzluk aslında. Biz bu pinlerle bizim sensör ve modülleri bağlayarak sonsuz sayıda proje yapabiliyoruz.
Oo.
Böyle de bir anlamı var. Markamızın hikayesi de bu kısaca. Dediğimiz gibi Maker hareketi aslında bizi dönüştürdü ve girişimciliğe başlattı.
O zaman ilk olarak siz atölye vizyonu kurduktan sonra aslında Pinoo'yu ortaya çıkardınız.
Doğru. Evet, evet, evet.
Peki siz aynı zamanda fiziksel de bir atölyenin sahibisiniz.
Atölyeyiz.
Yani fiziksel bir atölye yürütmenin zorluklarından birazcık bahsedebilir misiniz bize?
Tabii. Öncelikle atölye vizyon olmasaydı zaten sahadan yeterli bilgiyi alamazdık ve Pinoo olmazdı diye düşünüyoruz. Fiziksel anlamda da çocukların geldiği iki atölyemiz var. Kurtköy'de ve Ataşehir'de. Onun da zorluğu, biz gerçekten hani çocuklara aldığımızdan fazlasını vermek istiyoruz atölye olarak. Bu da çok yoğun emek gerektiriyor arka planda. Hazırlık süreçleri gerektiriyor. Sonrasında takip gerektiriyor. Ve çocukların ilgi sürelerini çok iyi yakalayabilmeniz gerekiyor. O ilgi süresini yakaladığınızda da istediğiniz konuyu çok rahat işleyebiliyorsunuz ve bu gerçekten çocukların Faydasına olan bir konu. Onun sonrasında zaten bizim atölyelerin bir şeyi vardır, prensibi. O da çocuklar istediği sürece gelirler. Yani aileye de söyleriz, bir defa gelmek istemiyorsa sorun neden diye. İki defa gelmek istiyorsa da tekrar konuşun kendisiyle. Ve ara verin. Yani sonuçta bizim orası bir durak. Belki başka bir alanda bir yeteneği var. Tabii burada da en önemli konu çocukların mutluluğu. İşin en zor tarafı da aslında burada o mutluluğu sağlayabilmek ve altını doldurabilmek. Yoksa işte yaptık, LED'i bağladık, motoru çevirdik konusu değil. Gerçekten bunu neden yapıyoruz? Bu gerçek hayatta nerelerde çocuğun karşısına çıkacak ve çocuk bunları nasıl gerçek hayatta ilişkilendirerek bir fayda sağlayacak konusunu diri tutabilmek bizim için en zorluklarından bir tanesi işte.
Teşekkür ederim hocam. Atölye Vizyon'da hangi konularda atölyeler gerçekleştiriyorsunuz?
Atölye Vizyon'da kodlama, robotik, oyun programlama, 3 boyutlu tasarım, 3 boyutlu yazıcılar, ahşap atölyeleriyle beraber uçtan uca aslında bir maker atölyesiyiz biz. Aynı zamanda STEM'le alakalı birçok konuyla ilgili atölyemiz var. Ama temelinde kodlama ve robotik geliyor.
Kaç yaş çocuklar için hocam?
5 yaş itibariyle başlıyoruz. 5 yaş itibariyle başlayıp 17 yaşına kadar devam ediyoruz.
Oo, anaokulundan lise sona kadar diyebiliriz.
Evet, küçük gruplar halinde yapıyoruz. Okul öncesi 4 yaş, 4 kişilik gruplar. Okul, ilkokul, ortaokul, lisede de 6 kişilik gruplar halinde çalışmalar düzenliyoruz.
Küçük gruplar, küçük atölyeler, büyük işler diyorsunuz.
Küçük gruplar, evet.
Çok sevindim hocam. Girişimcilikle ilgili sorularıma devam etmek istiyorum ben.
Lütfen.
2017 yılında kurulduğunuzu söylediniz.
2016'da Gebze'de kurulduk.
Ha, 2016'da.
2017'de melek yatırım alarak büyümeye başladık.
Süper. Yani siz aslında 8 yıldır aktif olarak bir girişimcisiniz.
Evet, bu alanda.
Bu girişimcilikte özellikle EdTech girişimciliğinde sizin için zorluklar ve ya da şunu düşünürsek daha avantajlı olduğunuz yönler nelerdi? Önce zorluklardan sonra da avantajlı olduğunuz yönlerden bahseder misiniz?
Ya, Türkiye'de çoğu girişimin aslında şu dönemde özellikle zorluk yaşadığını görüyoruz. EdTech'te bu zorluklar birkaç kat daha fazla oluyor. Bunların başında da baktığınız zaman alana olan ilginin aslında yatırımcılar tarafında çok fazla rağbet görmemesi oluyor. Şu anda baktığınız zaman genelde fintech alanında, SaaS alanında görüyorsunuz. Tabii bunun içinde EdTech alanında yazılım tarafında alınan yatırımlar da var. Ama genelde ortada bir ürün varsa fiziksel anlamda bu üretimden kaynaklanan, planlamadan, diğer operasyonelden, maliyetlerden kaynaklananlar sebebiyle çok fazla şu anda bir tık geride kalıyor. Zorluk olarak aynı zamanda İşletmeciliğin verdiği sıkıntılar, şu andaki enflasyonist durumun verdiği zorluklar söz konusu. Ama biz bu işi severek yaptığımız için normal her şeye rağmen yolumuza devam ediyoruz. Şu an durum böyle.
O zaman şunu diyoruz, yani fiziksel ürünü üretmek, dijital ürün üretmekten daha maliyetli olduğu için hem yatırımcıların ilgisini çekmiyor, hem de eğitim teknolojileri camiasında fiziksel ürüne bakış açısı aslında çok iyi ve olumlu değil.
Evet, doğru. Hı hı. Şöyle aslında şu an için henüz çekmiyor diyebiliriz. Hani bir gün bakıldığında aslında bu anlamda da yapılan yatırımlar az olduğu için yatırımların değer göreceğini düşünüyoruz. Bu sadece kodlama ve robotik setleriyle ilgili değil. Birçok farklı kaliteli güzel ürünler var bununla alakalı. Yatırım da alan tarafta da girişimler olduğunu görüyoruz. Ama ben hak ettiği noktada olmadığını düşünüyorum. Onun da zamanını bekliyoruz. Biz geliştirmeye, bununla alakalı emek vermeye, içerik üretmeye, yazılım üretmeye devam ediyoruz. Ama dediğiniz doğru.
Peki Rıdvan Hocam, sizin diğer robotik kodlama setlerinizden farkınız nedir?
Bizim amacımız aslında hem evlerde hem sınıflarda çocuğun kendi kendine öğrenebileceği bir set ortaya çıkarmak ve bunu başardığımızı düşünüyoruz. Amacımız 30 kişilik bir grupta sadece 3-4 tane çocuğun değil 30 çocuğun kullanabilmesini sağlıyor olmak. Bunun için hem yazılım tarafında hem donanım tarafında hem içerikler tarafında yenilikler getirdik bu anlamda setlerimize. Kullanımı çok kolay, kodlaması çok kolay ve proje üretmesi çok kolay. Şu anda YouTube'da yaklaşık 1200 tane videomuz var. Aynı zamanda 2. sınıftan 12. sınıfa kadar 308 haftalık bir müfredatımız var. Çocuk videolarımızı izleyerek oradaki yönergelere göre istediği projeyi yapabiliyor. Bunu yaparken de her projenin içinde akış diyagramı, zihin haritası, proje sunumları ile beraber bu yaptığı projenin gerçek hayattaki karşılığını da öğrenebilmiş oluyor. Bu da bizim setleri diğer setlerden farklı kılmış oluyor.
Süper. Süpersiniz hocam. Bence bu set diğerlerinden çok başka.
Çok teşekkürler.
Peki hani setten bahsetmişken bir indirim kodu ve benzeri bir şey tanımlayabilir miyiz?
Tabii bunun için videonun altına ekleyeceğiniz kodla web sitemizden o oranda indirim yaparak velilerimizle buluşturabiliriz.
Tamamdır. Emek vermek demişken hocam, sizin şu an İstanbul'da iki atölyeniz var diye biliyorum.
Doğru.
Bir Kurtköy'de, bir Ataşehir'de.
Ataşehir'de.
Farklı yerlerde de bu atölyeleri açmak istiyor musunuz?
Zaman içinde Pinoo üzerine devam etmek istiyoruz. Pinoo ve Atölye Vizyon'un hizmetlerini birleştirip açmak istiyoruz atölyeler.
Yani mesela Türkiye'nin şu bölgesinde olmak istiyoruz dediğiniz bir bölge var mıdır?
Hayalimiz aslında tüm Türkiye'de olabilmek. Ama ilk başta büyük şehirlerde, belirli noktalarda olmak istiyoruz. Burada önemli olan atölyeyi açmaktan çok işletmek. Orada da doğru bir girişimci olması gerekiyor. Gerçekten hani bu işi tabii maddi beklentiler önemli ama öncelikle sağlayacağı faydayı Ortaya koyması gerekiyor, orta noktaya ve onun etrafında şekillendirmesi gerekiyor girişimini. Önemli olan o arkadaşları bulduğumuz zaman da birçok noktada Atölye Vizyonu ya da Pinoo'yu birleştirerek uygun bir modelde açmak istiyoruz.
Süper uygun bir model demişken 2024'te Pinoo'nun ve Atölye Vizyon'un vizyonu ne aslında? Adınızdan da kaynaklı çok güzel bir isminiz var.
Evet. Şu ana kadar hep ürün ürettik. Yani geliştirme yaptık. Yazılım tarafı, içerik tarafı, müfredat tarafı. Belirli bir olgunluğa geldik. Şu anda iyi bir noktada olduğumuzu söyleyebiliriz. 2024 artık bizim için ürünü tanıtmak ve yaygınlaştırmak açısından bir yıl. Amacımız her çocuğun bir robotik seti olsun istiyoruz demiştik biraz önce. Onun altını dolduracak çalışmaları yapıyor olmak bizim için artık normalde pazarlama, ürün tanıtımı gibi etkinliklerle beraber geçecek gibi görünüyor 2024.
Süper. Ürün tanıtım demişken diğer girişimcilerle de sık sık konuşuyoruz. Yurt dışı fuarlarına katılabiliyor musunuz hocam?
Önümüzdeki yıl hedeflerimizden bir tanesi de bu. Şu anda Türkiye'deki etkinliklere katılıyoruz. Bu sene ETZ'deyiz Mart ayının başında. Ama önümüzdeki yıldan itibaren de yurt dışı fuarlarda da daha çok görünüyor olacağız.
Süper. Yurt dışı fuarlar kesinlikle çok önemli. Buradan bütün girişimcilerimize de katılmaları konusunda zaten devlet de destekte bulunuyor.
Evet, evet,
Hani katılmalarının çok avantajlı olduğunu düşünüyoruz. Geçenki konuğumuz İlker de hatta şu an Amerika'da bir fuarda.
evet.
Onu da aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Peki eğitim teknolojileri camiasında yıllardır aktif olan biri olarak şunu sormak istiyorum. Yani Türkiye'den eğitim teknolojileri camiasında unicorn ya da artık Türkiye'de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı dediği gibi Turcorn çıkar mı?
Yani çıkmaz demek istemiyorum ama çok kısa vadede olacağını düşünmüyorum. 2040 diyelim. <laughs> Umarım 2040'a kadar çıkar.
Ya 2040'a kadar siz diyorsunuz ki Türkiye'den bir eğitim teknoloji alanından bir unicorn çıkmaz.
Evet, evet.
Peki bunun sebepleri ne olabilir? Yani neden çıkmıyor Türkiye'den bir unicorn? Eğitim teknolojileri alanında.
Genelde yatırım nereye yapılırsa o tarafta bir komünite genişliyor. Çünkü Türkiye'de de eğitim teknoloji anlamında yeterli yatırımın olmadığını düşünüyorum. Yoksa potansiyel anlamında potansiyel var. Ama şu andaki gidişata göre baktığımız zaman haberlerden ve diğer gelişmelerden çok mümkün olmadığını düşünüyorum. Biraz tabii karamsar bir tablo çizmiş olabilirim ama umarım yanılırım.
Yok yok asla. İnşallah tabii bu potansiyelde de girişimler var.
Girişimler var. Yani Türkiye'deki gençler, girişimciler çok zeki ama yeterli kaynağa doğru zamanda doğru şekilde ulaşamadıklarını düşünüyorum. Tabii sonuç olarak baktığınız zaman da girişimcilikte en önemli şeylerden bir tanesi de doğru kaynaklara sahip olabiliyor olmak. Yoksa herkes şu anda baktığınız zaman canla başla bir işi büyütmeye çalışıyor. Ama unicorn büyük bir hedef.
Umarım dediğim gibi yanılırım.
İnşallah siz olursunuz hocam.
İnşallah biz oluruz. Evet.
Ben buradaki bütün şu zamana kadar konuk olmuş 5 girişimimizin de unicorn olmasını çok istiyorum.
İnşallah.
Onu da en başta söyleyeyim.
Teşekkür ederiz.
Sizlerin de hani işleriniz daha güzel olsun, unicorn olun. Sizler de eğitim teknolojileri camiasına yatırım yaparak bizim ekosistemimizin genişlemesine çok fazla yardımcı olacağınızdan eminim kıymetli hocam.
Çok teşekkürler. Çok güzel bir temenni. Kesinlikle katılıyoruz.
Evet, güzel bir sektör aslında eğitim teknolojileri.
Kesinlikle.
Ben bir eğitmen olarak bu alanda yıllardır çalışmış biri olarak çok fazla girişimle tanışma fırsatı edindim. Ama Pinoo gerçekten diğerlerinden daha başka.
Hı hı.
Çünkü tamamen yerli üretim diyebiliyorum.
Evet, tamamen yerli üretim. Tabii bir miktar, evet, doğru.
Yerli mühendisler tarafından geliştirildi. Ve şu an müfredatı, işte videoları, her şey tamamen sizler tarafından yapılıyor.
Kesinlikle.
O zaman siz %100 yerli bir girişim diyebilir misiniz Pinoo için?
Yani %100 yerli diyemesek bile amacımız mümkün olduğunca yüzdelik kısmı artırabilmek. O yüzden mümkün olan her şeyi ülkemizde üretmeye çalışıyoruz. Bu anlamda birçok yatırım yapıyoruz. Kullandığımız mekanik parçalar da bizim kendi kalıplarımızda Türkiye'de üretiliyor. Elektronik komponentleri mümkün olduğunca Türkiye'den sağlamaya çalışıyoruz. Ama tabii ister istemez yurt dışından aldığımız birçok farklı komponent de söz konusu. Ama amacımız mümkün olduğunca buradaki yüzdeyi artırmak. Ama işin can alıcı noktası bütün müfredatlar, bütün müfredat, içerikler, videolar, arka plandaki görünen görünmeyen her şey, aynı zamanda yazılımımız Türkiye'de arkadaşlarımız tarafından yapılıyor ve sürekli bu tarafa yatırım yapıyoruz. Buradaki bunu yapmadaki sebebimiz de gerçekten hani bu ülkedeki her çocuğun bu işlerle bir şekilde yolunun kesişmesi. Çünkü sadece konu kodlama, robotik değil, konu algoritma, konu etraftaki problemleri tespit etmek ve çözmek. Bunlar da zaman içinde hangi meslek olursa olsun çocukların işine yarayacak bilgiler. Veliler de artık bunun çok farkındalar. O yüzden biz de ülkemize bu anlamda değer katmak istiyoruz.
Peki hocam sizlerin yakın bir zamanda globale açılma fikri var mı?
Bununla ilgili girişimlerimiz devam ediyor. Kickstarter'a çıkaracağımız bir ürünümüz var.
Oh süper.
Onun sonrasında yurt dışı fuar ve etkinliklerle beraber aldığımız danışmanlıklar var aynı zamanda. Onunla beraber amacımız tabii ki yurt dışında da faaliyet gösteriyor olmak. Ama öncelikle Türkiye'de belli bir pazar olgunluğunu yaratmak istiyoruz. Onun sonrasında da yurt dışı ayağımızı geliştirmek istiyoruz.
Süper. Peki yani Kickstarter'dan falan bahsetmişken Türkiye'de yakın bir zamanda bize özel böyle bir yatırım haberi falan gelir mi Pinoo için?
Hı hı. Umarız gelir. Bir takım görüşmelerimiz devam ediyor. Ama netleşmeden bir şey söylemek çok doğru olmayacaktır. Ama bu konuda da 2024'te güzel haberler verebileceğimizi düşünüyorum.
O zaman inşallah haberinizi de burada girişim haberlerinden ilk biz çıkarız.
Tabii, seve seve.
Bunu da çok isteriz hocam.
Çok teşekkürler.
Yayınımızın sonuna gelmeden önce Özellikle eğitim teknolojileri girişimcilerine söylemek istediğiniz 3 cümle olsa ne söylemek istersiniz?
Pes etmesinler, yorulsalar bile dinlenip tekrar yollarına devam etsinler. Eğitim teknolojileri tarafındaki girişimlerin çok daha değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü direkt çocuğa dokunuyor, gençlere dokunuyor.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben çok teşekkür ederim.
Üç tane güzel cümle söylediniz girişimciler için. En önemli olan şey zaten pes etmemeleri.
Evet.
Yani pes etmemeleri için de sizler gibi örnek hem CEO'ların hem girişimcilerin olması gerekiyor. Bu camiada onlara birazcık yol göstermeleri gerekiyor. Bugün bizimle olduğunuz için çok mutluyum. Pinoo sağ olsun bize 5 yayındır sponsor olduğu için destek oluyor. Bundan dolayı çok teşekkür ederiz. İyi ki katıldınız. İyi ki sizin gibi örnek bir girişimciyle yayın yapabilme şansı elde ettim. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim bize bu fırsatı verdiğiniz için. Umarım sponsorluğumuz ve bu yayınlar devam eder. Her zaman sizlerin yanınızdayız elimizden geldiğince.
Biz de her zaman sizinleyiz hocam.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Her zaman parlamaya devam edelim.
Çok teşekkürler hep birlikte.
Bugün Kobek Workspace'te Pinoo ile yayınımızı gerçekleştirdik. Bir sonraki yayınlarımız için bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.